Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Akrep Burcu'na. Bakalım Akrep Burçları Şubat ayında neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız. Tüm dileklerinizin gerçekleşmesini diliyorum. Evet canlarım. İlk defa izleyenler için hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone olmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Canlarım, çünkü artık izlemelerim çok düştü. YouTube'dan gelirimiz çok çok fazla düştü. Ne abonelerim yükseliyor, ne izlemeler tatmin ediyor. Yani böyle giderse birkaç ay içinde bırakmayı düşünüyorum. Duygu sömürüsü yapıyorum zannetmeyin. Emeklerimin karşılığını almak istiyorum ki ben de size karşılığında vereyim. Alma verme dengesi. Evet canlarım. Gönderi butonunda aktifleştirmeyi ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet. Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi olmak için gayret ediyorum. Evet, şimdiden iyi izlemeler diliyorum. Bakalım Akrep Burcu'nu Şubat ayında neler bekliyor? Çok güzel bir fırsat ve çok çabuk olacak diyor ateş enerjisinde Değnek Prensi. Güzel bir fırsatın, çabuk bir fırsatın geleceğini söylüyor. Bu fırsat aşk, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, yatırım, artık her ne istiyorsanız ve Kılıç Kralı. Siz soğuk bakıyorsunuz, olmayacağını düşünüyorsunuz. Mantık çalıştırıyorsunuz. Ama diyor ki dürüst bir iletişim gerektiren bir durum söz konusu. Bir iletişim gerekiyor. Ve yıldız kartı, şansınız yükseliyor sevgili akrepler. Şifalanacağınız bir döneme giriyorsunuz. <clears throat> Bu her konuda olabilir. Niyetinizle alakalı her konuda şifalanma var. Yani şanslı bir döneme giriyorsunuz. Yapacağınız her şey mutlaka iyi olacak diyor ve Kılıç Kraliçesi. Şu ara çok soğuk bir enerji taşıyorsunuz belki. Mantık çalıştırıyorsunuz niyetinizle alakalı. Ama değneklerin üçlüsü diyor ki güzel haberler gelecek. Siz bu kadar soğuk enerji taşısanız da, olumsuz düşünseniz de haberler hem çabuk gelecek hem de güzel haberler. Ve değnek kraliçesi, bir şeyler için sabırsızlanıyorsunuz, bir an önce olsun diyorsunuz. Diyor ki tuttuğunu koparan bir insansın. Sana yardım edecek kişileri yanına çekebilirsin. Yani yardım alacaksın bu konunla alakalı. Ve kılıç dokuzlusu, endişeler var, kaygılar var, uykusuz geceler, gözyaşları, sıkıntı, stres. Ama diyor bunların hiçbirine gerek yok. Bunları çalıştırma, sadece hedefine odaklan. Sıkıntılarını meleklerine bırak. Gereksiz kaygı korku çalıştırıyorsun ve ermiş kartı diyor ki gerçekten sabırlı ol. Dua etmeye devam et. Niyetin mutlaka gerçekleşecek. Meditasyon yap, haberler alacaksın. Sezgilerin güçlü bir insansın. Ve para üçlüsü, evet, niyetinde büyük başarı görünüyor. Bu niyetin her neyse. İlişki ise eğer bu ilişki söz nişanla taçlanabilir. Eğer kendi işini kurmak istiyorsan başaracaksın, kazancın iyi olacak diyor. Bir yerde çalışıyorsun, mutlaka terfi alacaksın diyor. Öğrenciysen de büyük bir başarı seni bekliyor ki dünya kapıları açılıyor. Bakın dünya kapısı. Her türlü sorununuz mutlaka çok güzel gelişmelerle sonuçlanacak. Belki yurt dışı bağlantılı bir işe girersiniz. Belki yurt dışına gitmeyi düşünüyorsunuz. Ya da yaptığınız işte ün sahibi olabilirsiniz.
İlişkide de olsa, sağlıkta da olsa çok güzel kapılar açılacak. Evet, hiç beklemediğiniz bir anda bir fırsat çıkacak ve yer değişikliği var. Bakın burada kılıçların altılısı. Taşınmayı mı düşünüyorsunuz, iş değiştirmeyi mi düşünüyorsunuz ya da tatile mi çıkmak istiyorsunuz, belki uzaklara gitmek istiyorsunuz. Bu fırsat birden çıkacak. Kılıçların altılısı, yol kartı var. Yola gidiyorsunuz sevgili akrepler. Ve kılıç üçlüsü, kalbinizi kıranlar olmuş olabilir. Ummadığınız insanlardan darbe almışsınız. Kalbiniz çok kırılmış. Üzüntü yaşamışsınız. Keder gözyaşı var ama diyor ki zaman her şeyin ilacı. Geçecek bunlar ve sevinç var. Bakın müjdeler var. Güzel haberleriniz gelecek. Yıldız kartı da bunu söylüyor zaten. Güzel haberler yolda. Mutlaka müjdeler var. İlişki, bekarsanız aşık olabilirsiniz. Ya da beklediğiniz haberler müjdeli bir şekilde gelecek. Ki bir bitiş var hayatınızda bakın. Kılıçası, bir şeyleri bitiriyorsunuz. Bitirmeniz gereken bir şey var. Belki uzun zamandır uğraştığınız, hayatınızda ters giden bir şey. Ama artık başarı sizin diyor. Bitiyor ve zafer sizin. Evet ve ölüm kartı, hayatınızda köklü bir değişim söz konusu olacak. Biten bir şeyler var gerçekten. Biten bir ilişki, biten bir kariyer, biten eğitim ya da sağlıkta bir sorun ya da yaşadığınız yerde mutlaka ve mutlaka değişim var. Hayatınızda köklü bir değişim zamanı, beklenilen haberler gelecek ve bunu yapacaksınız. Bu değişim size çok iyi gelecek. Çünkü para şövalyesi çıktı. Güzel bir iş, yeni bir iş, yeni bir ilişki, yeni bir kariyer, yeni bir eğitim olma ihtimali var. İşiniz yoksa gerçekten iyi bir iş. Eğer ilişkideyse ayakları yere sağlam basan, maddi durumu iyi, güvenilir bir insan çıkabilir bekarların karşısına. Evet, kılıçların dokuzlusu ve kılıçların sekizlisi, kendinizi sıkışmış hissediyorsunuz.
Elim kolum bağlı, hiçbir şey yapamıyorum diyorsunuz. Adım atamıyorum. Böyle hissediyorsunuz kendinizi niyetinizle alakalı ve üzüntü, keder yaşıyorsunuz. Ne demiştim? Gerek yok bu kadar üzüntü çalıştırmanıza. Burada da diyor ki istersen kurtulabilirsin. Yeter ki cesur bir seçim yap. Olayları net göremiyorsun. Adım at, mutlaka kurtulacaksın. Ve değnek dokuzlusu Akrep Burcu, bu ara herhalde çok sıkıntı yaşıyorsun, stres yaşıyorsun bir konuda. Geçmişte yaşadıklarımı yaşamak istemiyorum diyorsun ve sana diyor ki sabırlı ol, dua etmeye devam et, meditasyon yap. Geçmişte yaşadıklarını yaşamayacaksın, bu kadar savunmaya geçmene gerek yok. Ve geçmişte yine yaşanılan kayıplar var burada. Maddi manevi kayıplarınız olmuş, gözyaşı döküyorsunuz. Belki zaman zaman düşünüp yas tutuyorsunuz, hala üzülüyorsunuz. Kupaların beşlisi diyor ki geçmişi bırak. Dön arkanı bak, henüz kaybetmediklerim var ve her şerde bir hayır var. Burada da diyor ki zaman bütün yaraları sarar. Çok sıkıntılı bir dönem geçirmişsin sevgili akrep. Ama güzel gelişmeler olacak diyor. Evet, güzel gelişmeler olacak. Kupa onlusu. Bekarlar çok güzel bir evlilik, işi olmayan, kariyer bekleyen, yurt dışı ailesiyle gitmeyi düşünenler kesinlikle gerçekleşiyor. Emniyettesiniz, merak etmeyin diyor. Emniyet kartı çıktı. Tamamlanma yaşıyorsunuz niyetinizle alakalı ve tekrar kartımız çıktı. Daha karıştırmadan. Bakalım kehanet kartımız, bu kartlar yeni kartlar ve kendiliğinden düştü yine niyetiniz. Nefes egzersizleri yap ve daralma yaşadığında gerekirse bir uzmana başvur. Bir nefes sıhhat dünyalara bedel. Eğer göğüste bir sıkıntı yaşıyorsan mutlaka nefes egzersizleri yap diyor. Aşırı stres var üstünüzde sevgili akrepler. Gerçekten aşırı stres var. Sağlığınıza dikkat edin, sakin olun. Ve bakalım enerjiniz ne durumda? Enerjiniz nasıl bir uyarı verecek sevgili akrepler?
Ters tutmuşum kartları. Evet, o da bir sağlık sinyali verdi. Üçüncü çakra midede ve o mide kalbe vuruyor bakın. Ya da üçüncü çakranız üzerinde yoğunlaşmanız gerekiyor. Bu kartlar çıktığında genellikle sağlık sorunu veriyor. Midenizde, kalbinize vuran bir sıkıntı var. Aşırı stres yapıyorsunuz belki de. <clears throat> O da kalbinizi etkiliyor. Sağlığınıza dikkat edin, gerçekten uyarı veriyor. Evet canlarım, geldik videonun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Emeklerime karşılık. Çünkü son bir uzun süredir emeklerime karşılığı alamıyorum maddi olarak. Hem izlemelerim çok aşırı derecede düştü. Hem abonelerim yükselmiyor. Bu da benim için büyük bir kayıp yaşatıyor. Yani düzelmeler olmazsa bırakmayı düşünüyorum birkaç ay içinde. Üzgünüm. Gerçekten. <clears throat> Herkes hakkını almak ister. Ben de hakkımı almak istiyorum. Dürüst olarak çalıştığıma inanıyorum. Duygu sömürüsü yapmıyorum. Gerçekten çok zor bir dönem. Olmuyor böyle. Evet, onun için abone olursanız sevinirim. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de ihmal etmezseniz çok sevinirim. Ayrıca özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet dostlar, bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.